Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle kardeşimle birlikte kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar dükkana giriyoruz. Açıyoruz Aslı mega kutuyu. Bas. As arkadaşlar Aslı bastı. Sen bas şimdi.
Meye.
Dur bir dakika. Su dolsun. Bas. Piper'a güç puanı çıktı. Colt'a güç puanı çıktı. Penny'e güç puanı çıktı. Bonusta sekiz elmastı. Arkadaşlar bir daha açacağım.
Evet, bir daha açalım.
Bunu ben açtım arkadaşlar. İyi arkadaşlar. Şimdi şuraya bir gelelim. Lan mıydı lan?
Hadi kutu açalım.
Arkadaşlar Aslı'nın en sevdiği şey yapıyoruz. Neredeydi lan o?
Gitti ya.
Barley nerede?
Barley.
Barley, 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 Barley. Burada.
Evet. Bu mu Barley? Bu mu Barley?
Turtacı Barley.
Evet.
Dı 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 dı. Karakterleri inceliyoruz bu bölümde.
Hadi Barley'i al.
Arkadaşlar şey de alınıyor. Arkadaşlar Aslı için bir el Turtacı Barley ile oynayacağız. Çak Aslı'cığım. Bunu açalım. İyi arkadaşlar. Emin misin Aslı Turtacı, Turtacı Barley ile oynayacağımıza?
Evet.
O zaman girelim. Seçtik. Arkadaşlar açılınca biz geliyoruz.
No.
Arkadaşlar bu videoda oynayamayacağız değil mi Aslı? Girilmiyor.
Öyle.
Arkadaşlar karakterleri inceleyeceğiz. Arkadaşlar size sekiz bitle ilgili bir şey göstereceğim. Virüs sekiz bit. Du du çılgınlaştı. Arkadaşlar diyor ki bu. Ben çılgınım lan, herkese virüs geçireceğim. Ben koronavirüslü adamım diyor. Arkadaşlar bu video buraya kadar, görüşürüz. Bye.